Merhaba arkadaşlar, ben Yılmaz Hoca. Bugün ünsüzler ve özellikleriyle ilgili bilgiler vereceğim size. Özellikle ünsüz uyumları dediğimiz hem ünsüz benzeşmesi hem de ünsüz yumuşamasına dair bir takım çalışmalar yapacağız. Önemli ses olaylarıdır bunlar aynı zamanda. Dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen dilimizde yirmi bir ünsüz olduğunu söyleyebiliriz. Bu ünsüzlerin bir kısmı sert ünsüzler, bir kısmı da yumuşak ünsüzler şeklinde karşımıza çıkıyor. Sert ünsüzleri açıkçası bilirsek çok daha işimiz kolaylaşabilir. Özellikle sert ünsüzleri biz oluştururken fıstıkçı şahap dediğimiz bir kodlama yapıyoruz. Yani F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Yani fıstıkçı şahap dediğimiz o kodlamanın ünsüzleriyle sert ünsüzlerimi, ünsüzlerimizi oluşturabiliyoruz. İşimiz zaten daha çok sert ünsüzlerle ilişkili olduğu için sadece bunu bilmemiz birçok yerde işimize yarayacağını göreceksiniz. Yani yumuşak ünsüzleri ezberlemenize gerek yok. Sürekli ve süreksiz ünsüzleri de açık söylemek gerekirse çok fazla e, karşımıza çıkacağını pek sanmıyorum. Özellikle burada sert ünsüzleri bilmeniz yeterlidir. Bu da zaten bir kodlamayla, fıstıkçı şahapla çok rahat bir şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Hemen ünsüz benzeşmesine geliyoruz. Ünsüz benzeşmesi veya ünsüz sertleşmesi. Bu çok fazla edebi dilimizde karşımıza çıkan bir ses olayıdır. Ondan dolayı buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Bir kere ünsüz benzeşmesi dediğimiz şey bir sözcük B, C, D ve G ile başlayan bir ek alması gerekiyor. Ama tabii ki o sözcüğümüz sert ünsüz de bitecek. Yani mantık olarak bir sözcük sert ünsüz dediğimiz fıstıkçı şahabın ünsüzlerinden biriyle bitmesi gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bitmeli kelimemiz bunlardan biriyle bitmesi lazım. Artı B, C, D, G ile başlayan ek almalı. E bu ek aldığı zaman buradaki B, C, D, G'ler neye dönüşecek? Aslında sert ünsüze dönüşecek. Yani P, Ç, T ve K'ye dönüşecek. İşte bu duruma sertleşmesinden dolayı ünsüz sertleşmesi diyoruz. Ya da kendine benzetmesinden dolayı ünsüz benzeşmesi diyebiliyoruz. Örnekler veriyoruz. Hemen bitki kelimesinin kökü bitmek. Ot. Aslında otun bitmesinden geliyor kelime. Yani topraktan bitmesinden geliyor. E, bitki diye bir kelime bitkiye dönüştü. Bakın ünsüz benzeşmesi. Seçmekten seçgin kelimesinin seçkine dönüşmesi. Yapışkan kelimesi yapışkan olması. Hatta buraya çalışkan kelimesinin aslında çalışkana dönüşmesinde de bir benzeşme olduğunu söyleyelim. İletgen, iletken olmuş. İşçidir, işçiye dönüşmüş. Ya da aşçıdır. Aslında neye dönüştü? Aşçı oldu. Sevdikçedir, sevdikçe olmuş. Otculdur, otçul olmuş. Bakın korkdudur, korktuya dönüşmüş. Ya da meslektaştır, meslektaşa dönüştü. Bunların hepsi benzeşmeye uğramış, ünsüz benzeşmesine uğramış sözcüklerdir. Hemen rakamlarda bazen benzeşme olduğunu göreceksiniz. Bakın bin dokuz yüz elli üçten kelimesi, üç kelimesinin son harfi Ç harfidir. E, Fıstıkçı Şahab'ın ünsüzlerinden biri olduğu için D harfiyle başladığı için D harfi T'ye dönüştü. Yani ünsüz benzeşmesine uğradı. Yine on dört kırk beşte son harfi Ş'dir. Ondan dolayı kırk beş T'ye dönüşmesi gerektiğini söylemek lazım. Kısaltmalarla gelen ekler de ünsüz benzeşmesine uğraması gerekiyor. Bakın BOTAŞ kelimesine gelen da eki BOTAŞ'ta olmuş ya da TÜBİTAK'tan durumuna dönüştüğünü görüyorsunuz. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Çok önemli bir not açıkçası bu. Çünkü caz veya ceyiz kelimesinin aslında benzeşmeye uğramadığını bilmeniz lazım. Bakın sonuçta ünsüz aslında buradaki K harfi bir sert ünsüzdür. Fıstıkçı Şahab'ın ünsüzleriyle bitmiş. B C D G ile başlayan bir ek almış ama o C harfi Ç'ye dönüşmemiş. Yani çocuk çağız değil, çocuk cağızdır. Köpek, köpek ceyizdir. Buna dikkat ediyorsunuz. Bu arada bileşik sözcüklerde ünsüz benzeşmesi kuralı gerçekleşmez. Yani bakın Akdeniz ya da Kurtboğazı ya da Kırkbayır ya da mesela buraya akciğer kelimesi yazıyorsunuz. Bakın benzeşme olmamış. Bir de üçgen, dörtgen, Gen kelimesi kenar anlamına geldiği için aslında e, kelime yine bir ek olmadığı için bu gen kelimesi kelimemiz şey olmuyor. Sertleşmiyor. Üçgen, dörtgen, hatta çokgen de diyebilirsiniz. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir tane ünsüz benzeşmesine dair bir soru karşımıza çıkıyor. Diyor ki hangisinde bir sözcük birden fazla ünsüz benzeşmesine uğramıştır? Güzel bir soru. Bakın hemen A şıkkına baktığım zaman aslında ortalık dağdır, ortalıkta olmuş. Burada bir benzeşme var. Ama bu kelimede sadece bir tane benzeşme var. E yoktu kelimesi de aslında benzeşmeye uğramış. Soru bizden ne istiyor? Bir sözcüğün birden fazla benzeşmeye uğraması lazım. Deseydi ki soru bize bir cümlede birden fazla sertleşme, o zaman cevap A olabilirdi. Ama A'da iki tane ayrı sözcükte benzeşme var. Biz ne istiyoruz? Bir sözcükte birden fazla benzeşme istiyoruz. Peki B'ye bakalım. İşletmeyi bu katı anlayışla yönettikçe, aslında dikkat ederseniz yönettikçe kelimesini açtığınız zaman yönetmek kelimesine dik kelimesi aslında bir ek geliyor. Bu ekte başka bir ek daha almış. Bakın yönetmek şu T'den dolayı D T'ye dönüştü. K'den dolayı da bu C Ç'ye dönüştü. E, iki tane sertleşme var mı? Var. O zaman yönettikçe kelimesinde aslında iki tane benzeşme söz konusu. Ondan dolayı zaten cevabımız Bursa olacak. Hemen diğerlerine bakalım. Bitirdikten bir tane burada gördüm. Başka var mı? Hayır. Bizim sanatçı, sanatçı bir tane burada gördüm. Başka var mı? Yok. Bu konuyu daha önce konuştuğumuzu bakın burada var. Aslında bu duktur. Burada benzeşme var. Bir de birazdan göreceğimiz yumuşama var. Ama benzeşme bir tane var. E hatırlatmaktan bakıyorum bir tane de burada var. Yani bir kelimede birden fazla sertleşmenin olduğu şıkkımız B şıkkı. Cevabımız Bursa oluyor. Devam ediyorum arkadaşlar ve ünsüz yumuşamasına geliyoruz. Aynen ünsüz benzeşmesi kadar değerli bir ses olayıdır. Tabii ünsüz yumuşamasına aynı zamanda ünsüz değişmesi de diyebiliriz. Peki nedir ünsüz değişmesi? Ünsüz değişmesi biraz aslında benzeşmenin sanki tersi gibi bir algı oluşturabilirsiniz kafanızda. Aynen öyledir. Bu sefer biz ne yapıyoruz? Sert bir ünsüzle bitmişse, yani P, Ç, T, K aslında bu süreksiz sert ünsüz. Sert ünsüzle biten, P, Ç, T, K ile biten bir kelime Ünlüyle başlayan, bakın dikkat edin, ünlüyle başlayan bir ek aldı mı bu P Ç T K'ler neye dönüşüyor? B, C, D, G veya yumuşak G'ye dönüşüyor. Örnekleri hemen veriyoruz. Dolap kelimesi dolabı, çorap kelimesi çorabım, ağaç kelimesi ağaca, inanç kelimesi inancımız, inat kelimesi inadı, umut kelimesi umudu, yoğurt kelimesi yoğurdu, bilek kelimesi, toprak kelimesi, dikkat edin hepsinde yumuşama var ama bazen kafamızı karıştıracak bazı kelimeler var. Mesela ak kelimesine ar diye bir ek geldi, ağarmak oldu. Bakın bu güzel bir kelime yani çok bazı birçok kişi bilmiyor. Yani kök aslında aktan geliyor. Güneşin ya da göğün ağarması ya da saçların ağarması, yani beyazlaşması anlamına geliyor. Yine arkadaşlar atmak kelimesine ım diye bir ek geldi. Yutmak kelimesine um diye bir ek geldi. Bakın bu ne oldu? Adım oldu. Bu ne oldu? Yudum oldu. Dikkat ediyor musunuz? Bakın yumuşama. Aç kelimesine ık diye bir ek geldi. Bakın ne oldu? Acıkmak oldu. Görüyor musunuz? Bunlara da dikkat etmenizi istiyorum. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Yabancı kökenli sözcüklerin bir kısmı da bu kurala uymuyor. Bakın devlet kelimesi P Ç T K ile bitmiş, ünle başlayan bir ek almış. Yumuşamış mı? Hayır. Yumuşamaya aykırı. Tabiatın yumuşamamış. Hukuku veya hukuka dikkat edin. Bu arada biz hukuk kelimesini söyleyişte, telaffuzda yumuşatabiliriz. Ama yazarken yumuşatmıyoruz. Yani insanların hukuka saygı göstermesi gerekir şeklinde konuşuyoruz. Ama yazarken yumuşama gerçekleştirmiyoruz. Sanatın, hakikat, hakikatin, yine biletimi, dikkat edin bu altını çizdiğim kelimelerde yumuşama gerçekleşmemiş, yumuşamaya aykırıdır. Bu kurala uymayan Türkçe sözcükler de vardır bu arada. Örnek bakın, yapıt kelimesi Türkçedir, yapıtın yumuşamış, yumuşamamış. Konut kelimesi Türkçedir, yumuşama olmamış. Taşıt kelimesi Türkçedir, yanıt kelimesi Türkçedir ama yumuşama gerçekleşmemiştir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tek heceli sözcüklerde normalde yumuşama olmaz. Bakın, örtmek kelimesi örtün, yumuşama yok. Üst kelimesi üstü, yumuşama yok. Yine bakalım bu tarafta var mı? Açmak kelimesine dikkat edin. Ik diye bir ek almış. Açık, yumuşamamış. Yine kokmak kelimesine u diye bir yapım eki almış. Koku yumuşamamış. İp kelimesine ipi yumuşamamış. Ama mesela bakın normalde uç kelimesi tek hecelidir.
U diye bir ünlü geldi. Ç neye dönüştü? Yumuşama oldu. Bakın bu tek heceli olmasına rağmen yumuşamaya uğramış. Yani biz şu genellemeyi yapmamız yanlış olur. Tek heceli bütün kelimelerde yumuşama olmaz. Hayır, olur ama genel anlamda tek heceli kelimeler yumuşamaya aslında aykırı olması gerekiyor. Bakın bu kısma, bu kısmı uymayan kelimelerle oluşturdum. Bakın diptir, dibe yumuşamış. Ceptir, cebi yumuşamış. Ama mesela bakın çoktur, U getirdim, çoğu oldu. Bakın yumuşadı. Renktir, İ getirdim. Bakın rengi yumuşadı. Ama mesela aşk kelimesine getirin. Aşkın dedik. Bakın yumuşamadı. Yani tek heceli kelimeler genelde yumuşamaya aykırı ama yumuşama gerçekleşen tek heceli kelimelerde yine görebilirsiniz. Özel kelimelerde yumuşama olur mu? Olmaz arkadaşlar. Yani mesela Ahmet kelimesini siz Ahmet'i şeklinde yazmanız lazım ama okunuş olarak Ahmet'i diyebilirsiniz. Karabüye diyebilirsiniz. Veya diyelim ki Zonguldak yazdınız. Zonguldak'ı şeklinde yazıyorsunuz ama okunuşta Zonguldak'ın diyebilirsiniz. Ya da Şırnak'ın diyebilirsiniz. Okunuşta, söyleyişte yumuşama yapabilirsiniz ama yazılışta, yazım noktasında kesinlikle yumuşama özel kelimelerde gerçekleşmiyor arkadaşlar. Şimdi yeni bir ses olayına geldik hemen arkadaşlar. N B çatışması. N B çatışmasına boğumlanma da diyebilirsiniz arkadaşlar. Boğumlanma dediğimiz şey aslında Türkçe'de N ve B yan yana gelemediği için genel anlamda tabii ki bu N B neye dönüşüyor? M B'ye dönüşüyor. Mantık bu. Yani normalde zambak kelimesi günümüzde artık zambak olmuş. Doğrusu da zaten zambak. Sümbül kelimesi sümbüle dönüşmesi. Pembe kelimesinin pembeye dönüşmesi veya çember kelimesinin çembere dönüşmesi. Ya da mesela bakın perşembedir ama günümüzde perşembe olmuş. Ya da işte çarşambadır, çarşamba olmuş. Ya da saklambaç kelimesi. Bakın günümüzde saklambaç yazalım hemen. Normalde saklambaç şeklindeyken biz şu an günümüzde ne yaptık? Saklambaç yaptık. Dikkat edin. Ama N B çatışması dediğimiz veya boğumlanma dediğimiz nerede görülmez? Bileşik kelimelerde görülmez. Dikkat edin. N B duruyor. Bir de özel kelimelerde arkadaşlar pek fazla karşımıza çıkmıyor. Peki bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.